Ondan öğrendim sevilmeyi, karşılıksız sevebilmeyi. Şefkati, vicdan sahibi olmayı ondan öğrendim. Ondan öğrendim kadına değer vermenin dünyayı güzelleştireceğini, alın teriyle kazanılmış ekmeğin lezzetini, bayramlık kıyafetle geçirilen arefenin sevincini. Ondan öğrendim araba kullanmayı da, bozulduğunda tamir etmeyi de. Mangalın nasıl yakılacağını da, mangal yürekli olmayı da. Düşünce ağlamanın faydasızlığını da, yerden nasıl kalkılacağını da. Doğruluk, dürüstlük, adalet ve merhametin adam olabilmek olduğunu da. Ondan öğrendim şiiri, türküyü, aşkı. Kalem tutan ellerin diğer ellerden farkını. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de onun yolundan gitmenin vatan aşkı olduğunu da. Ben hayata dair ne varsa babamdan öğrendim.